Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Daf Evo Wing garajından çıktı. Tam 5 dorse Goodyear lastik taşıyoruz arkadaşlar. Bugün dünyanın en dar yollarına, en virajlı yollarına 5 dorse ile giriyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Bu video biter mi? Zannetmiyorum bu videonun biteceğini. Yani yarıda kalır diye tahmin ediyorum bu videoyu. Ama bunu deneyeceğiz. Şimdiden bu süper challenge için bu videoya sağlam bir beğeni istiyorum arkadaşlar. Bu videonun altına yorum atan herkese de kalp atıyorum. Haydi bismillah. DAF'la birlikte yola çıktık arkadaşlar. Şu önce bir şurayı şöyle bir genişe alarak dönelim arkadaşlar. Bugünkü tek temennimiz karşıdan araba gelmemesi, tamam mı, virajlarda bak. Özellikle şimdi böyle bizim ileri göremediğimiz virajlarda karşıdan araba gelmezse çok mutlu olurum. Dayı çekil, keline yapıştırmayayım şimdi DAF'la bir tane. Gelişine çakmayayım, gözünü seveyim, az kenara çekil. Heh. Şöyle sıyrıla sıyrıla arkadaşlar, sıyrıla sıyrıla. Heh, şöyle hiçbir yere takmadan inşallah dönebilirsek çok mutlu olacağım. Az daha burası şu anda başlangıçta arkadaşlar çok zor bir viraj. Bu arada sanki ufaktan bir dozere taktık ya dorseyi böyle. Ama böyle şey olur arkadaşlar, sıkıntı yok. Bundan sonra hiçbir yere vurmayacağız. Siz hiç merak etmeyin. Ben yolu göremiyorum hocam. Yol gözükmüyor hocam. Bir dakika, tamam. Heh. Sakin. Sakin. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. İyi bir başlangıç yaptık. Yoğun bir trafik yok yolda. Bu güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Karşıdan araba gelirse çünkü buradan nasıl geçeriz iki araç tahmin dahi edemiyorum. İçten de şöyle çok güzel bir görüntüsü var. Daf Evo gerçekten çok lüks bir tır arkadaşlar. Kanalımızın bildiğiniz gibi en lüks tırın. Aha vallahi karşıdan araba geliyor. Şom ağzınızı açtınız hocam. Şom ağzınızı açtınız. Ben size konuşmayın dedim. Şom ağzınızı açmayın dedim. Dur şu geçsin abi. Dayı neredesin? Kayanın arkasına kayboldu adam. Gel hocam gel. Gel, neyi bekliyorsun orada? Heh. Arkadaşlar DAF'ın egzozu da çok iyi bu arada. Benim arkamda da bir araba var ama dayı Allah sana sabır versin. Valla bu yolun sonuna kadar sen beni sollayaman gibi gözüküyor. Arkadaşlar şu anda bu viraja girdik. Önce sola sonra sağa dönüyor inşallah. Bir sonraki virajda yine bir araba gelmez karşıdan. Heh. Şurayı sağ salim çıkarsak daha sonraki virajlarda önümüzü göreceğiz en azından. Güzel olacak yani, avantaj olacak bizim için. Ama şu anda bu virajda görmüyoruz. Bu virajda kimseyle karşılaşmayalım lütfen. Hocam ne oldu benim araba? Bir dakika. Heh. Tamam, diferansiyeli kilitlememişiz arkadaşlar. O yüzden çekmezmiş.
Oğlum o dorse oradan düşmez değil mi lan? Arkadaşlar arka dorse Allah'a emanet geliyor. Şu anda en sondaki dorse sevgili dostlar bir uçuruma gidiyor, bir yukarı geliyor yani. Allah son dorsedeki yüklerimize sabır versin. Arkadaki araçlara da sabır versin. İnşallah bu arabalar karşıdan gelmeye devam etmez. Virajları zaten gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok hocam. Anlatmaya gerek yok. Yani bu yollara 5 dorseyle girmek akıl işi değil. Ama ne yapıyoruz? Sizin için yapıyoruz. O yüzden bu videoya beğeni atmayan adam da ne bileyim yani arkadaşlar. Ne bileyim yani. Bir dakika. Şöyle son dorse yine orada kayalıklara bir yerlere çıkabilir. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Biz zaten son dorseyi fazla yüklemiyoruz arkadaşlar. Artık tahmin ediyoruz yani başına gelecekleri son dorsenin. Neyse ki trafik yoğunluğu bugün oldukça düşük. Bu güzel bir şey. Arkadaki elemanlar sollamaya çalışıyor. Bak adamın girmeye çalıştığı yere bak ya. Ya mübarek adam ya. Dorseyi takacağım buradan. Okyanusun serin sularını boylayacaksın. Tövbe estağfurullah. Bir dakika oğlum, benim tampon yolun içinden gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor arkadaşlar? Oğlum bura nasıl bir viraj lan? Burada bizim dorseler vallahi yukarıda kalırsa bizim şükretmemiz lazım ha. Harbi diyorum, bizim dorseleri biz yukarıda tutabilirsek şükretmemiz lazım bu yollarda. Bu neymiş ya? Hocam. Hocam bu neymiş ya? Şuna bak. Tamam güzel gidiyoruz, güzel gidiyoruz arkadaşlar, güzel gidiyoruz. Arkadakiler kaza yok, kaza yapmamışlar. İki araba kaza yaptılar zannettim. Aha karşıda bak işte. Koca yürekli adam. Koca yürekli adam karşıdan 5 dorsenin geldiğini gördü ve yol verdi hocam. Ben bu adamı öperim. Neresinden? Her yerinden. Ben bu adamı öperim arkadaşlar. Bu adam öpülmeyi hak etti. Dur şu ışığı biraz açayım, beni karanlık görmeyin arkadaşlar. Heh. Baksanız abi. Dayım benim. Dur bakayım kimmiş olan. Oğlum dayıymış. Kadın şoför zannettim bir an arkadaş. Çok şaşıracaktım. Yanlış anlaşılmasın. Kadın şoförler başımızın tacıdır. Hocam. Hocam her yerinden öpüyoruz hocam. Helal olsun sana. Helal olsun koca yürekli adam. Arkadaşlar ben şöyle şuraya yeniden geniş alayım. Eğer bu adamın arabasına bu tırı takarsam çok üzülürüm. Gerçekten çok üzülürüm. Eğer bu tır bu adamın arabasına çarparsa kahrolurum arkadaşlar. Adam bize yol verdi ama biz davar gibi koca yola tırı sığdıramadık hocam. Son dorseye gittik, adamın arabasına tak. Çok pardon. Çok pardon hocam. Hocam çok affedersin. Ben senin hasarını karşılayacağım. Sen gel. Hasarını karşılayacağız. Evet arkadaşlar, beyefendinin hasarını inşallah bu videonun gelirleriyle karşılayacağız. Bu videonun gelirleri adamın bırak hasarını karşılamayı, cam sileceğinin bir tanesinin lastiğini değiştirmeye bile yetmez ama hadi hayırlısı arkadaşlar. Bir dakika. Alan o neymiş lan? Arkadaşlar karşıdan biri kaptıra kaptıra geliyor ama hocam daha az önce birine taktım. Vallahi acımam yok bak, ona göre gel yani. Ona göre gel, daha az önce birine taktım. Yollar çok dar. Ben çok gerginim. Aman diyeyim yani, başımıza iş almayalım hocam. Hocam. Hocam öteden gel hocam, öteden gel. Bir dakika.
DAF'ın ara gazı nasıl arkadaşlar? Arkamızdaki ikili her şeye şahit oluyor. Şu an arkadaki araba video çekiyor arkadaşlar bizi. Bu çılgın şoför kim diye. Bu çılgın şoför kim diye videomuzu çekiyor. Fenomen edecek bizi arkadaşlar. İleride bu arada bir çürük köprüden geçeceğiz yine sevgili dostlar. Orayı 5 dorseyle dönmek şu anki virajlardan daha da zor olabilir ama tam kestiremiyorum. Uzun süredir girmedik bu yollara, biliyorsunuz mu? Adamın minibüsü ne güzel lan hocam. Takayım mı son dorseyi sana? Ha, takayım mı son dorseyi? Tamam, güzel gidiyoruz arkadaşlar. Bak ya bu arabalarla virajla denk gelmemek güzel. Tamam, az önceki arabayla da virajla denk gelmedik ama dorse taktı. Yapacak bir şey yok. Benim davarlığım, affedersiniz. O benim hatamdı yani, açık açık kabul ediyorum. Oradan tır geçecek yerden. Neyse biz de tırız, doğru. Arkadaşlar karşıdan şimdi yo o karşıya ileriye gidiyormuş lan. Bu bizi ne zaman geçti oğlum? Bak bu adam bir sakatlık çıkaracak. Arkadaki taksi benim sürekli sağıma girip sollamaya çalışıyor oradan. Sağlamaya çalışıyor. Sakatlık çıkaracak ama hadi hayırlısı. Hocam maşallah egzoz cayırıyor ya. Egzoz cayırıyor hocam. Hakkını veriyor yani arkadaşlar. Bir korna çalayım size. Maşallah. Maşallah hocam. Bir dakika. Yalnız yollar yan yatmaya başladı arkadaşlar. Bu işler bir tık tehlikeli olmaya başladı. Ufaktan bir yavaşlamamız gerekiyor. Bir anda yatırıveririz. Bak buraya kadar gelip arabayı yatırırsam üzülürüm yani arkadaşlar. Buralara kadar sen sağ salim gel. Bu arada arkası iyice kalabalıklaşmaya başladı. Dördüncü araç da geliyor arkadan. Ama yapacak bir şey yok. Bunların kaderi buymuş hocam. Bunların kaderi 5 dorse bir tırın arkasında bir saat gitmekmiş. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Şurada arkadaşlar sanki yol gözükmüyor. Yol suyun içine girmiş. Biz de 5 dorseyle tam olarak oradan geçeceğiz. Merak etmeyin. Farklı bir yerden geçeceğiz zannetmeyin. Tam olarak yolun suya gömüldüğü yerden geçeceğiz arkadaşlar. Biz belamızı arıyoruz biliyorsunuz. Bizim normal bir günümüz yok. Bizde normal bir gün yok hocam. Biz belamızı arıyoruz. Dur bakayım. Ne halt işim var bu yollarda 5 dorseyle? Gitsene otobandan. Yok. Kestirmeden gideceğim diye belamızı arıyoruz arkadaşlar bu yollarda yani. Şanzımandan kaç kuruş ses gelmeye başladı. Allah'ım sen bizi yolda bırakma ya Rabbi. Arkadaşlar suyun içine daldım. Vallahi inşallah bura derin değildir. Direksiyonu da fazla oynatmıyorum biliyorsunuz mu? Suyun içinde yol bir yere gider falan. Vallahi cumburlop gideriz aşağı. Bunun kenarsı uçurumdur büyük ihtimal. Bak şöyle şuraya doğru kırsam gideriz yani.
Bir saniye. Aha geldik bak, o köprüye geldik. Bu köprü de bir tık sıkıntılı arkadaşlar. Bu köprü de bir tık sıkıntılı bir köprü. Ben şöyle bir orayı yine genişten aldım. Tamam, sağ tekeri böyle bir uçurumun kenarına bastırdım. Sonra içeri girdim. Şimdi burada iki şeyi hesaplamanız gerekiyor. Bir, buraya doğru dönerken dorsenin düşmemesini. İki, köprüye doğru dönerken dorsenin düşmemesini hesaplamanız gerekiyor. Hocam bakın bu işler kolay değil arkadaşlar. Yani bilgisayarın başında oturmuş oyun oynuyor adama bak diyenleri görebilirsiniz. Geçen bir tanesi beni bir platformda paylaşmış. Lavuk yazmış benim videomun üstüne. Bak hocam zoruma gidiyor ha. Olmuyor böyle bak. Şu lavuğa bak ne yapıyor demiş bak. Olmuyor, anlaşamıyoruz yani bak. Benim hakkımda böyle yorumlarda bulunuyor olabilirsiniz ama kolay değil. Kolay değil arkadaşlar. O arkadaşa buradan teessüflerimi iletiyorum. Yazıklar olsun. Yazıklar oğlum, tamam hadi videoyu paylaşın. Hadi eleştirin. Niye lavuk yazıyorsun oğlum videonun üstüne? Allah Allah. Neyse tamam arkadaşlar sakin olun tamam. Biliyorum. Biliyorum hani adını versem fethedersiniz farkındayım ama gerek yok. Gerek yok arkadaşlar. Neredeyiz biz şu anda? Çok bir şey kalmadı. Şuradan ileriden sağa gireceğiz tamam mı? Ondan sonra çok fazla gitmeyeceğiz. Yükü bırakacağımız yere bayağı bir yaklaştık arkadaşlar. Sakin, yavaş. Tamam. Çok güzel ilerliyoruz. Güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Hakkını verdik ya bu videoda. Bak ben bu video yarım kalır dedim ama sağ salim buraya kadar gelmeyi başardık yani arkadaşlar. Yani ben açıkçası bu video yarım kalacak diye düşünüyordum yani. Sakin sakin şurayı da bir atlatırsak çok güzel olacak maşallah. Hocam bak bu yolda bir tık tehlikeli biliyor musunuz? Burada da karşıdan araba gelse mesela bak o dorsenin tekerleri havaya kalktı. Orta dorsenin tekerleri havaya kalktı arkadaşlar. Burada da tır yatabiliyor yani. Karşıdan araba gelirse böyle çok kıyıya kaçmak zorunda kalıyorsun. Tırı yatırma ihtimalin oluyor. O da bir tık sıkıntı. Hocam ben şimdi şuradan doğru bir içeriye dalacağım tamam mı? Aman hocam. Al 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 al. Kurtardı kurtardı al. Tamam. Tamam kendime resmen muavinlik yaptım arkadaşlar. Resmen kendime muavinlik yaptım. Şimdi şurada aha bak az ileride bir inşaat alanı var. Oraya bırakacağız. Ama niye inşaat alanına lastik bırakıyoruz diye sormayın. Ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bırakacağız işte. Sipariş gelmiş oraya bırak demişler. Bırakıyoruz. Yapacak bir şey yok. Yola bak ya. Hocam bu nasıl bir yolmuş ya? Vallahi anam oğlum arka dorseyi unuttuk lan. Daha tek dorse sürüyoruz gibi giriyoruz virajlara arkadaşlar. Bakın böyle olmaz ha. Son ana kadar gelip burada tırı deviririz falan yemiyorum. Rezil oluruz bak. Rezil oluruz. Basarlar dislike bak. Dur bakayım.
Şöyle genişten genişten hocam. Fazla da şımarmamak lazım yani. Tamam, bu yolculuk bitti. İyi güzel atlattık diye kendimizi kaybetmememiz lazım. Bir anda gidiveririz. Bu yolların şakası olmaz. Bak o lavuk diyen eleman aklıma geldi, yine sinirlerim bozuldu. Bak arkadaş neyse. Neyse dur. Bir dakika, şu çürük köprüyü de geçersek sağ salim karşıya. Araçta böyle ince bir turbo sesi var. O turbo sesi benim çok hoşuma gidiyor ya. Bu DAF'ın zaten genel olarak hem egzoz sesi hem turbo sesi hem her türlü sesi hoşuma gidiyor arkadaşlar. Maşallah. Oğlum ne kadar övdüm lan DAF'ı, sanki para almış gibiyim mübarek. DAF para verse bu kadar övemem ha. Evet sevgili dostlar, geldik. Yani dağın başına lastik getirdik. Bunlar bu kadar oğlum iş makinelerinde kullanacaklardır belki arkadaşlar. Siz de yani her şeyi sorgulamayın, gözünü seveyim ya, her şeyi sorguluyorsunuz ya. Belki iş makinesinde kullanacak adamlar ya. Allah Allah, olamaz mı? Sevgili arkadaşlar yapmayın böyle, bakın anlaşamıyoruz ha. Dur şuradan şöyle, ha tamam hocam. Hocam ben buraya kadar soktum. Buradan sonrasını siz soksanız olur mu? Buradan sonrası girmez diye düşünüyorum çünkü arkadaşlar. Oğlum girdi lan maşallah. Vallahi iyi soktuk arkadaşlar buraya kadar bu arabayı. Şöyle bir yanaşayım ben buraya hocam. Ben şöyle bir yanaşayım. Artık burada indirirler. Oğlum bak oradaki şeye takacak. Orada kenara takacak. Ben buraya niye girdim ki? Gitsen oraya ileri doğru. Buraya doğru ne halt yemeye girdin ki Aykut? Yani tövbe estağfurullah arkadaşlar. Tamam, buraya kadar gelmemiz de bence bir mucizeydi zaten. Sevgili dostlar, bu video eğer hoşunuza gittiyse çıkmadan önce bir beğeni bırakırsanız sizler yerinizden öperim. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda görmek istemiş olduğunuz arabaları yazmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bakın gözlerinize bakıyorum. Hoşça kalın. Hadi eyvallah.